Evet arkadaşlar. Bir takım aşağıda, bir takım burada. Şurada üçüncü takım. Burada dördüncü takım. Şuraya yuva yapıyorlar. Bu yumurtalar gelecek. Şuraya yapıyorlar. Burada beşinci takım ilk yumurtası. Burası gelecek birkaç gün sonra. Altıncı takım. Gerçi 1, 1, 2, 3, 4, 5. takım yumurta okey. Sadece yumurtalar 5 takım. 1, 2, 3. 3 takım da yumurta gelecek. Bir takım da bence şuralara gelecek. Yeni yeni tutuyorlar. Şurayı veya şurayı yumurtlayacak. Yani şuraya yapmışlar yuva. Şurada var. Tam kapasite kuşlar üremeye devam ediyorlar. 10 takım falan yavru gelecek. 5 takımı hazır. 5 takımı da yarın öbür gün yumurtlayacaklar. Şunlar bakıcılar. Dişiyi yeni getirdim. Erkek hemen zaten yumurtayı kovalamaya başladı. Kızgın erkek. Acıktınız mı lan? Durun size biraz yem vereyim. Gel, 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 gel. Gel. Sakin.
Hastalık bayağı bir uğraştırdı ama ilk etapta. Salmonella oldular, ishal oldular, kanlı ishal. Kafaları döndü. Çoğunda eser kaldı. Şunda şu kuyruksuz dişi de görüyorsunuz zaten. Yem yiyişinden de belli. Onda eser var. Şurada birkaçında eser var. Şimdi kalabalıkta gösteremem onları. Kuşların çoğunda eser kaldı ama en azından yaşıyorlar. Bir tane sadece kayıp verdik. O direkt öldü. Hastalık geldi. 2-3 gün sonra öldü kuş. Ama diğerlerini hasarlı da olsa hayatta tutmayı başardık. Bunlar güzel çift oldular. Şu dişisi, bu erkeği. Dişi erkekten daha iri. Dişi çoğu erkekten daha iri. Acayip bir kalıbı var. Bir gündür falan kutuda bekliyordu. O yüzden biraz üzgün duruyor ama sağlığı yerinde, bir şey yok onun. Akşam getirdim. Öğlene kadar kutuda kaldı. Şimdi yeni getirdim, saldım. Daha kuş üstünden aptallığı atamadı yani. Yemini yiyen yavruya yumurtaya gidecek. Gerçi yavru yok da yumurtaya gidecekler hepsi. Şöyle çekileyim. Göreceksiniz zaten. Oradaki tek yumurta şu kuyruksuz sabuni için. O da ikinciyi bugün veya yarın yumurtlar. Gidiyorlar içeri hepsi. Kuşların birkaçının kuyruğunu kestim. Hastalıkta biraz toparlasınlar diye. Şunun, sabuninin. Nerede o? Bir tane daha olacaktı öyle. İçeri mi girdi o? Ha şu. Şurada bir tane dişi var. Onun da kuyruğunu kestim ama birkaç tane kuyruğu çıkartınca sanki kuyruğu varmış gibi duruyor şunun. Onun da kuyruğu kesikti. Bir tek hastamız şu var, erkek. Ona da yeni ilaçlar getirdim şimdi evden. Kanaryaların ilacından. Onu da toparlayacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Yavruları, yumurtaları bir paylaşayım dedim. Hem tüy sezonu hem de hastalık sezonu gelince kuştan ve kuşçuluktan bir soğuttu ama şimdi yumurtalar gelmeye başlayınca tekrar heves geliyor geri. Bir de şu erkeği kurtarabilseydim. Bakalım kurtaracağım.